Oynamanızı gerektiriyor.
Gerektiriyor tabii ki.
Yani önce Liverpool'da oynayacaksınız, sonra bu hataları yapacaksınız. Yani eğer hataysa işin içerisinde herkes hata yapabilir.
Güzel, doğru.
Schalke'ye gittiğinde de hatalar da oldu. Burada Alisson, Ozan beraber birbirleri ki Klopp da çok güzel bir şekilde açıkladı. Hatta rica edeyim arkadaşlarımdan. Maçtan önce de şu anda olduğu gibi Ozan'ın çok iyi bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Ancak sahada yaptığımız şeylere henüz alışkanlığı yok. Alisson bu tarz pozisyonlarda kalesini terk eden bir kaleci. Yeni katıldığınız bir takımda bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. Ancak bu genelde sezon öncesi kamplarda yaşanır. Maalesef bizde böyle olmadı. Şu an için şampiyonluk konusunda endişeliyiz. Durumumuzun farkındayız. Geçen hafta Manchester City maçının öncesinde de hatta bahsetmiştim. Yani daha yeni dört antrenman yaptı. Dört kez birlikte olduk. Bu bakımdan kurulu bir düzenle sahaya çıkmak istedim diye bir açıklama yapmıştı Klopp. Bu karşılaşmada Ozan'ı ilk kez değerlendirdi. Ee, ama çok önemli bir noktayı vurguluyor. Birbirlerini tanımamaları, birbirlerinin nasıl bir reaksiyon göstereceklerini bilmemeleriyle gelen bir gol oldu zaten.
Ya bunu atlatır bu ilk maçı. Yani şurada belki Alisson çıkmasa da bu, bu topu uzaklaştıracak belki bu arada.
Evet.
Yani Alisson'da da Alisson'un da hatası var.
Alisson'un çıkmaması lazım tabii ki bence de.
Yani tabii ki.
Yani oyuncunun hamle şansı varsa kalecinin oraya çıkmaması lazım.
Ya da bırak diye öğrenecek Alisson.
Gelmiş, gelmiş olabilir ama Alisson'dan ses geldi.
Evet. Ozan ona öğretecek bir şeyler yani.
<laughs> Ozan yani bu tür durumlarda Ozan diyecek ki sadece bana bırak de yeter.
Ya da Ozan öğrenecek yani. <laughs>
İletişim, iletişim.
Ha?
Ne güzel değil mi? Bir tarafta bir
Çağlar.
Çağlar.
stoperimiz, bir tarafta diğer stoperimiz.
Juventus'ta Meri,
Meri.
Güzel
Milan'da Hakan.
Hakan.
güzel paylaşım vardı. Formalarını değişmişler Instagram'da.
Evet, o paylaşımı da ekrana getirebilir miyiz arkadaşlar?
Nefis.
Birbirleriyle forma değişimi. Ozan kardeşim diyor. Muazzam.
Gurur.
Teşekkürler bizlere bu gururu yaşattığınız için. Bütün yurt dışında farklı takımlarda forma giyen tüm futbolcularımızı tebrik ediyoruz. Allah yollarını açık etsin. Sonuçta hepsi bizim milli takımımıza hizmet ediyor.
Amin. Amin.
Ülkemizi e, böylelikle dışarıda temsil ederek büyük bir gurur, sevinç yaşatıyorlar. Bugün hata yapar, yarın maçın kahramanı olur. Hiç sorun değil.
Tabii.
Tabii ki canım.
İşler hep böyle.
İlk maçı daha bundan
İnşallah.
Yani tabii tabii kesin.
sonrası ben eminim iyi gidecektir yani.
Ya bir de sıkıntılı bir takıma gitti Ersin'cim. Yani düzene oturmuş bir takım değil.
Tabii.
Baktığında e, şimdi oyun yetmiş sekizinci dakikaya kadar bir sıfır. Aslında Liverpool gibi bir takımın oyun tutan, pas yapan, rakibini e, oyunu durduran bir takım olduğunu biliyoruz. Ama onlar da kötü bir e, dönem yaşıyorlar. Ya bazen öyledir. Kötü e, sana da bulaşır. Yani oyun içerisinde
Partneri de partneri de Henderson'dı abi. Yani hani o da orta saha oyuncusu.
ya oyuncusu aynen. O da stoper değil yani.
O yüzden o da bir sıkıntılı ki ilk maçı normal yani.
Bugün bir yerde gördüm zaten yıllar sonra.